Oha.
Gene kavga çıktı. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bir şey değil mi? Gökay ne yapmış lan orada? Şu tekneye bakar mısınız? Bak bak bak. Bu gelenler büyük ihtimalle Çakal'ı sevenler. Bak hocam şu beyazlıya bakın. Beyazlı arkadaşa bakın. En sağda bak. <laughs> Bak hocam. Bak birini indiriyor. Bak gaza geliyor. Diğerine geçiyor. Hocam işte bu. Ekip ruhu bu kardeşim ya. Hocam bir de daha iyi bir görüntü var gibi. Gostozo mu dedi? Hocam niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye atlıyorsun sahneye ya? Beyinsiz yemin ederim. Bak böyle insanlara iyi konuşmayacağım. Yok olabilir ya. Oğlum siz mal mısınız lan? Oğlum konser bilet vermişsin. Niye kendini rezil ediyorsun? Hayatta tek başarın bu mu? Hayatında başarı yok da tek başarın ne bileyim kızlara hava atmak için bir ortamda. Ya geçen o Çakal dinliyorsunuz ya. Bunu demek için mi yapıyorsun oğlum sen? Burada bir şey diyor Çakal ama anlaşılmıyor. Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Videoya like gelir mi? Like şu an gelmiştir. Şu an bekliyorum. Beni memnun ettiniz diye şimdiden umut ediyorum hocam. Şimdi başta gördünüz geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Başta gördünüz. Batuflex vs Çakal Lvbel falan filan. Öyle bir şey yazmışımdır. Bazı gözlemlerim oldu. Bunu fark ettim ki öyle olduğunu düşünüyorum. Öncelikle rapçilerle alakalı bazı benim bir gözlemim oldu. Kısa bir gözlem bu. Sizler de fark edeceksiniz ki. Kimden başlayalım? Mesela Lvbel C5. 2020 ve 2021 dönemlerine baktığımızda gençler olarak Çakal Reçkol, Batuflex ve Lvbel kıyaslaması vardı. Hepimiz biliyoruz ki Covid başlamıştı. Hangisinin konseri daha güzel? Onlar mı daha yapıyor? Onlar mı falan filanlar. Batu Lvbel gerçekten iyi ikiliydi. Bunlar da eminim ki farkındadılar. Fakat işte hocam bazı rapçilerde de görüyorum. Bunun videonun ileriki dakikalarında değineceğiz. Hocam herkes bir tekelleşmeye, herkes bir bireyselleşmeye çalışıyor. Artık o ekip kavramı tamam ailedir, görüşüyorlardır. Beraber konsere de çıkıyor olabilirler ama baktığınızda herkes daha böyle profesyonel, bireyselcilik daha önde diyebilirim. Eski Lvbel C5 ile yeni Lvbel C5'i kıyasladığımda yine aynı şekilde sert vokalleriyle kimi zaman böyle aşk şarkıları yapıyor. Böyle herkese hitap eden şarkılar yapmıştır ki bayağı 40 milyon, 50 milyonluk şarkıları var. Batuflex de yollarını ayırdığında bayağı insan, ben de biraz öyle düşünmüştüm. Algıdan kaynaklanıyor olabilir. Hani eskisi gibi fazla dinlenmeyecek, kariyeri bitecek falan filanlar diye bir düşünce vardı. Ama bakıyoruz ki hocam Lvbel C5 gerçekten Batuflex'e de fark atmış. Çakal kıyaslamasına da birazdan geleceğim. Batuflex'le kıyasladığımızda hocam Lvbel C5 level atladı. Bunun en büyük katkısı İbrahim Tilaver. Yani onunla beraber artık çalışıyorlar. Lace Records'ta anladığınız üzere ve İbrahim Tilaver'in Lvbel C5'e olan katkısı çok farklı. Yani Lvbel C5 herhalde şükrediyordur ya. Çünkü kariyeri arkadaşlar Lvbel C5'in 3-4 kat daha arttı ya. Şu an Top 5'te falan. İbrahim Tilaver piyasayı gözetleyen birisi. Piyasadan anlayan bir insan olduğu için haliyle Lvbel C5'e yol izlenim açısından PR olabilir. Artık ne diyorsanız deyin, bambaşka Lvbel C5'in kariyerini daha da yükseltti. Batuflex'e baktığımızda Batuflex böyle dışarıdan biraz daha böyle tekelleşti. Yani nasıl diyeyim, böyle dışarıdan baktığında Batuflex'i böyle ya bilmiyorum, askere gittiği dönemde aslında bu küs muhabbetlerini ortaya atmıştım biliyorsunuz ki. O dönemlerde sosyal medyayı Batuflex çok az kullandı. Ara sıra hesapları kapanmaya başladı. Haliyle bu Batuflex'in etkileşimini de gerçekten ciddi anlamda etkiledi. Ya Batuflex'in şarkılarına baktığımızda eskisi kadar o Batuflex yok. Yani şarkıyı dinlediğinizde ne bileyim yeni bir şarkı çıkardığında vay be Batuflex abi vay be diye artık öyle bir tepki yok. Yani biliyorsunuz artık bunu Batuflex de belki fark etmiştir. Yani Batuflex biraz daha yalnızlaştı. Bilmiyorum, şu an Batuflex kariyer anlamında biraz stabil ilerliyor. İleride Deha Tuzcu ile bir projeleri olacak. Eminim ki umarım Batuflex için daha yararlı olur. Daha böyle tekrardan Spotify'da yükseliş yaşar diye umut ediyorum. Şu an böyle olabilir ama ileride biraz daha hit şarkılar toparlarsa Batuflex eminim ki eski kitlesine belki de katlarca daha da yükselebilir. Bilmiyorum kimlerle çalışıyor. Belki çalıştığı insanlarla bağlantılı olabilir. Belki Batuflex daha sakin kalmak istiyor. Biraz daha kafa dinlemek istiyor. Yani gerçekten değişik durumlar. Çakal'a baktığımızda Çakal da aslında yavaş yavaş rapçi kimliğinden biraz daha arınmaya başladı diyebilirim. Daha çok böyle sanatçı gibi. Çakal'ın eski imajına baktığımızda dersiniz ki Keko, ama yeni Çakal'a baktığımızda kas yapmış, vücut yapmış, saç değişmiş. Yani baktığınızda diyorsunuz ki ha, yurt dışındaki Justin Bieber gibi. Ne bileyim giyim tarzı Travis Scott gibi, anladım yani. Bunu Eftel'le olan şarkısını dile getirmiştim. Çakal biraz daha artık sanatçı kimliğinde hocam. Ne bileyim fark ediyorum bazı artık televizyon programlarına röportaj veriyor. Dinlenmeye başladı. Yani rap dinlemeyen birisi bile mutlaka Çakal'ın bir şarkısına denk gelmiştir. Ekranda da biliyorsunuz ki Çakal ve Lvbel C5 yani aynı sahneye çıktılar. Aralarında biraz daha yakınlık oldu, dostluk oldu. Beraber tatile gittiler. Beraber aynı aktiviteleri yaptılar. Da biraz daha böyle Çakal ve Lvbel yakın diyebilirim. Tabi ileride Çakal ve Lvbel şarkı çıkarsa hepimiz şaşırmayız diye düşünüyorum. Yani ben zaten bunu söylemiştim çok öncesinden. Bir izlenim yapmıştım ama belli bir şekilde yakında feat geleceği hocam aşikar. Bu storylerden sonra Batuflex yani anlamadım. Belki yanlış kelime de kullanmak istemiyorum. İnsanı böyle zan altında bırakmak istemiyorum. Acaba üzülmüş müdür desem yok. Üzülmek yok. Ya bilmiyorum hocam, etkilendi mi? Ne oldu? Konserde gördü Çakal ve Lvbel'ı. Tatillerde gördü. Hocam baktım ki takipten çıkmış. Bilmiyorum ilk kim takipten çıktı? İlk Batuflex mi çıktı yoksa Lvbel Çakallar mı çıktı? Bu arada Çakal da beni takipten çıkmış arkadaşlar, anlamadım. O kadar video çektik. Takipten çıktı, sebebini sordum ama cevap vermedi. Yani bir açıklama yapar herhalde. Çok anlamsız buldum. Neyse, Çakal, Lvbel, Batuflex'i takipten çıkmışlar. Olabilir, ne diyelim, herkesin kendi tercihi arkadaşlar. O kendi aralarında olan bir muhabbet. Belki bir şey olmuştur, bir şey olmuştur. Çıkmışlar, belki açıklama yapmadılar birbirlerine. Dediler ki kardeşim Niye açıklama yapayım? Çık takipten falan. Takipten çıkmışlar hocam. Ben aslında bunu dile getirmek istedim. Buradan da yani hocam yani ne kadar küs durumları dile getirdiğimizde takip ediyorlar da olsalar artık yani ipler koptu diyebilirim. Lvbel C5 demişken de arkadaşlar bir tane rapçi sizlere göstermek istiyorum. Tanıtmak istiyorum aslında. Çünkü bu arkadaşın Lvbel C5 ile patlamadan, bakın ben bunu sonradan fark ettim. Lvbel C5 daha patlamadan önce bayağı eski dostlukları vardı. Hatta şarkıları var. Ekrana koymak istiyorum.
Kuzenler yanımda sürekli, voltanın sahibi ekipteyiz. Burası bizim mahallemiz dostum, bak eminim tabii ki zirvedeyiz. Alman kuzen kitap sürüyoruz araba altımızda. Pırlanta Rolex bak torpido kapalı kafamız taşlara.
Hatta şaşıracaksınız ki Alper Erözer'le bile bu rapçi şarkı yapmış.
Aley ley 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 oğlum, aley ley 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 aley.
Yani anlıyoruz ki bayağı önceden bu arkadaş piyasayı kovalamış. Lvbel C5 ile bir ara takılıyorlardı ama şu an iplikler kopabilir. Olabilir. Herkesin hayatı değişiyor. O giriyor, o çıkıyor falan filanlar. Bu kardeşimiz şarkı çıkarmış. Ben merak ediyorum hani zamanında böyle işlere imza atmış birisi 2023 yılında bakalım bizleri nasıl bir şarkıyla karşılamış olacak. Ben gerçekten merak ediyorum. Beğenmezsem söylerim. Biliyorsunuz biz açık sözlüyüz. Neyse hocam biz çok uzatmadan rapçiye bakalım. Famo 26 şahane. Bakalım hocam.
Famo, ey, ey, wow, ey. Son gaz hatunun istiyor bak kucakta. Var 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 ya hatunun istiyor bak bir tonla. Taşak var benle gittim milyona. French kiss bebek ama geceden gazla. Sunum yapmadım aldım hassasa. Koydum tarttım ve eksik yok bra. Bana bir şey anlatıp kafamı açma. Açıldım sularda buldum gram gram. Şahane şahane bak şahane şahane. On numara kalça yavrum daha ne ya. Söylediklerim bahane bahane. Shake shake baby duman taze. Şahane şahane.
Bu kısım TikTok'ta akım yapılabilir. Bu TikTok için PR düşünüyorlarsa bu nakarat kısmı TikTok'ta akım olarak iş görebilir diye düşünüyorum.
Şahane şahane. On numara kalça yavrum daha ne.
Konuşamadım lan.
Söylediklerim bahane. Kafam leş ya. Vurdum 12'den hotbox. Ama sürtük asla
Şarkıyla alakalı böyle tam anlayacağınız türden böyle rahat bir analiz yapmak istiyorum. Fakat bir 50 saniye izin verin. 50 saniye bir dinleyin, videoyu kapatmayın. Bir durun, şans verelim dostlarım.
doymaz dedi bana bak bak palavra yapma. Tabi bak istedim aldım laf yap. Etkiliydi baya bak blow job. Yanımda yalvarıyor yap belut dans. Ey. Etkiliydi baya bak blow job. Ey. Baby duman taze. Şahane şahane bak şahane şahane. On numara kalça yavrum tane.
Şimdi şarkıyla alakalı rahatça yorumumu yapabilirim. Hocam öncelikle klip okey. Yani baktığınızda vay böyle büyük prodüksiyon beklemeyin. Sonuçta bütçesi buna yetmiş ve bu şekilde bir klip yapmış. Yine okey. Burada klip önemli değil. İş aslında daha çok şarkıda bitiyor. Özellikle no name bir isimsen kardeşim. Şimdi şarkının nakaratı güzel. Okey. Fena değil. Geçerli. TikTok'ta denk geldiğiniz şarkılardaki nakarattan öyle çok da baktığınızda fark yok. Okey. Geçerli bir nakarat. Ama hocam mix mastering sıkıntı yani. Mix mastering öyle bir yapılmış ki ses boğuk geliyor. Yani ben sesle beat'i böyle çok temiz aynı anda eşit bir şekilde kulağıma hani frekans geçmiyor hocam. Dediğim gibi nakarat fena değil Mix mastering eksik, onu anlayabiliyorum, hissedebiliyorum. Sözlere baktığımızda dostlarım bana biraz açıkçası klişe gelmiş. Hani şunu düşünmüş olabilir. Piyasa işi yapalım. İnsanlar bu tarz müzik dinliyor. O yüzden onlara göre bir şarkı yapabilirim düşüncesiyle mantık okey, normal karşılayabiliyorum. Ama yani bu tarz şarkılar çok gördük. Bu tarz lirikler wow falan. Lvbel C5 zaten bunu çok yapıyor yani. Bu tarz lirikler, benzer lirikler. Yani anladınız benim demek istediğimi ve bu yüzden sıfırdan hani bu şarkıyı dinleyen bir insan vay be diye tepki almaz. Ama böyle benzer olmayacak şekilde yapılsa hocam emin olun Famo 26 bence daha insanlara daha farklı gelebilir ve daha iyi geri dönüş alır diye düşünüyorum. Yani benim yorumlarım bu şekilde. Açıklamaya koyuyorum hocam. Videomuzun da sonuna geldim. O zaman hocam bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Dikkat edin ve bay bay. Gereksiz yükseldim.